Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Bugün 29 Kasım 2025 Cumartesi. Şimdi Almanya'daki en son gelişmelere dair haberlerimize geçelim. Başlangıcı Almanya'nın iç siyasetinden önemli bir gelişmeyle yapalım. Der Spiegel'da yer alan bir habere göre Almanya için Alternatif Partisi yani AfD gençlik örgütünü yeniden yapılandırıyor. Bu yapılanma sürecinde Jean-Pascal Hohm isimli bir isim lider olarak ön plana çıkıyor. Hohm'un geçmişi oldukça dikkat çekici çünkü kendisi aşırı sağcı çevrelerde tanınıyor ve partinin gençlik oluşumunu bir tür lider yetiştirme akademisine dönüştürmek istediği belirtiliyor. Bu durum zaten eleştiri oklarının sık sık hedefi olan AfD'nin daha sıkı bir şekilde incelenmesine yol açabilir. Almanya'nın siyasi ortamında bu tarz gelişmeler her zaman büyük ilgi uyandırıyor. İç gündemdeki bir diğer önemli haberse 2026 yılı bütçesine dair gelişmeler. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'a göre Alman yasama organı uzun tartışmalardan sonra rekor düzeyde bir bütçeyi kabul etti. Özellikle genç muhafazakarlar tarafından öne sürülen emeklilik reformları bu süreçte oldukça hararetli tartışmalara neden oldu. Ayrıca Berlin yönetimi 2035 yılında Avrupa Birliği içinde benzinli ve dizel araç motorlarının yasaklanması planıyla ilgili kendi alternatiflerini sunmayı hedefliyor. Bütçe konusu her zaman halkın gündeminde yer aldığı için bu konu önümüzdeki günlerde kesinlikle daha fazla detaylarla tartışılacak gibi görünüyor. Bilim ve uzay alanındaysa Avrupa Uzay Ajansı'ndan önemli bir gelişme var. Türk yetkililerin İstanbul'da kimyasal zehirlenme sonucu hayatını kaybeden bir Alman aileye dair soruşturmayı sürdürdüğü aynı zamanda Avrupa Uzay Ajansı'nın bir Alman astronotu Ay misyonuna dahil etme planları duyuruldu. Bu adım, Almanya'nın uzay araştırmalarındaki etkinliğini artırmak ve bilim dünyasında daha güçlü bir şekilde yer almasını sağlamak için önemli bir kilometre taşı olabilir. Ek olarak, Almanya futbol dünyasında dikkat çeken bir an yaşandı. Milli takımının Uluslar Ligi finalinin ilk ayak maçında İspanya karşısındaki performansı hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung, Almanya'nın bu maçta üstün bir oyun sergilediğini fakat birçok gol fırsatını değerlendiremediğini bildirdi. Bu maçla birlikte beklentiler Madrid'de yapılacak rövanş maçına kaydı ve futbol severler açısından büyük bir heyecan devam ediyor. Son olarak uluslararası gündemden bir haber. ABD'nin göç politikalarıyla ilgili. Washington'daki son olaylar ardından ABD'nin göçmenlik ve siyasi iltica kararlarının durdurulduğu duyuruldu. Bu haber Almanya'daki bazı politik çevrelerin dikkatini çekti. Çünkü Almanya, göçmen hakları ve uluslararası dayanışma konularına genellikle aktif bir şekilde yaklaşan ülkelerden biri. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.